Çağın en tehlikeli hastalığı hareketsizlik. Teknolojiyle birlikte artık günler oturarak geçiyor. Ancak uzun süre hareketsiz kalmak sağlık sorunlarına yol açıyor. İşte uzmanların uyarıları.
Hareketsiz yaşam arttı, hastalıklar çoğaldı. Dünyada her yıl 3 milyonun üzerinde insan fiziksel aktivite yetersizliğinden hayatını kaybediyor.
Ben de aynı şekilde çok kilolu bir insandım. İş hayatına başladım. Hep yürüyüş, sporla iyi kilo verdim.
Bu fitliğinizi hep böyle yürüyüşe, koşuya mı bağlıyorsunuz?
Evet.
Nedir bu fitliğin sırrı?
Benim yaşım 66. Bütün gençliğimi spora borçluyum.
Modern yaşamın bizlere sunduğu imkanlar hayatımızı kolaylaştırdı. Bir yerden bir yere gitmek isterken aracımızla gidiyoruz. Faturalarımızı bir tıkla ödüyoruz. Alışveriş yapmak istediğimizde ise online üzerinden alışveriş yapıyoruz. Kısacası hareket etmiyoruz.
Hareketsizliğe artık çağımızın hastalığı diyebiliriz. Özellikle maalesef ki genç yaşta, çocuk yaşta son yıllarda teknoloji kullanımının artışına bağlı olarak hareketsizlik iyice artmış durumda. Yani son yıllarda kas ağrısı, yaygın kas ağrısı, vücut ağrıları yaşayan kişilerin oranı çok fazla arttı. Bunun da en önemli nedenlerinden biri hareketsizlik.
Seni dinç tuttu mu hareket?
Evet, kendimi hantal hissediyordum. Yani spor yapmadığım zamanlar. Şu anda mesela spor yapmıyorum. Kendimi hantal hissediyorum.
Kalp, diyabet, tansiyon ve obezite. Hareketsiz yaşam birçok hastalığı da tetikliyor. Hatta kansere de davetiye çıkarıyor.
Haftalık ortalama 150 dakika orta düzeyde egzersiz yapanlarda kanser gelişim oranının %20 azaldığı saptandı. Yani bu ne demek oluyor? Biz hareketsiz yaşıyorsak hareketli yaşayan bir insana göre kansere yakalanma riskimiz %20 daha fazla.
Öğretmenim dediniz. Şu anki nesil nasıl? Çağın hastalığı hareketsizlik.
Hareketsizlik yani bir de ya bizim zamanımızda imkanlar olmasa bile kendimizi sokağa atıyorduk. Çamurlu sokaklarda oynuyorduk. Şimdi çocuklar dışarı çıkmaya korkuyor. Kapatılmışlar, ellerinde tablet.
Teknoloji çağında hareketsizlik en çok gençleri tehdit ediyor. 15 yaş üstü yetişkinlerin %31'i gününü oturarak geçiriyor.
Ha, okullar açılıyor, okula gidecekler o kadar. Şimdi evde bilgisayar, tablet oynuyor.
Yaz boyu yattılar mı evde?
İyi evdeler, karnım acıktı, ekmek ver diyecek.
Acıkınca bir mutfağa gidip geliyorlar.
Tabii.
Siz yürüyüş yapıyorsunuz, fitsiniz. Kızınız yapmıyor, kilolu.
Şimdi duymasın diyormuşum, evet.
Aslında birçok hastalığı da beraberinde getiriyormuş. Obezite, diyabet, tansiyon.
Aynen 22 yaşında kızım yani inan ki ben şu yolu iki kere yürüyorum. Onu bir kere getirip yürütemiyorum. Yoruldum, öldüm. Ya ne öldüm? Bak ben iki kere gidip geliyorum.
Fiziksel aktivite en sağlıklı tedavi yöntemi. Sık sık hareket etmek için de öncelikle teknoloji bağımlılığına dur demek şart.
Maalesef teknoloji gençlerin Hareketsizliğin en önemli etkeni bu çağda. Ama özellikle hem gençlere hem ailelerine tavsiyem mutlaka haftanın 5 günü yarım saatte olsun çıksınlar.
Her gün yürüyor musunuz?
Her gün yürüyorum 15 kilometre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.